Arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda WhatsApp'ta numaralar gözükmesine rağmen bu numaralara ait kişilerin isimleri gözükmüyorsa bu sorunu nasıl engelleyeceğimize, bu sorunu nasıl aşacağımıza bir bakacağız arkadaşlar.
Get strong.
Şimdi WhatsApp'ı yüklediniz diyelim mesela. Böyle kişilere girdiğinizde mesajlarınız kısmında böyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sadece numaralar var ama bu isimler yazmıyor arkadaşlar. Normalde bunlar benim rehberimde kayıtlı. Normalde arkadaşlar şuraya tıkladığınızda zaten WhatsApp otomatik olarak sizden kişilerinize erişim izni isteyecektir. Şimdi bazı arkadaşların buraya tıkladığında, şu mesajlaşma kısmına tıkladığınızda kişilerinize erişim izni sayfası çıkmıyor. Bunun yerine numaralar çıkıyor diyor arkadaşlar. Bu durumda yapmanız gereken, WhatsApp uygulamasının üstüne, Android telefonlar için söylüyorum, üzerine basılı tutup uygulama bilgisinden veya arkadaşlar telefonunuzun ayarlar kısmından ayarlar kısmından uygulamalardan ve ardından şöyle WhatsApp'ı bulup WhatsApp'ı bulduktan sonra izinler kısmına gelip buradan kamera, WhatsApp'tan görüntülü görüşme yapmak için, kayıt yeri, mesajlarınızın kaydı için, bizim için gerekli olan kişiler, kişilere erişim sağlaması lazım ki isimler çıksın. İsterseniz konum, konum atmak için bunu etkin hale getirmeniz lazım. Normalde bunları her ihtiyacınız olduğunuzda WhatsApp bunları size sora, soracaktır arkadaşlar ama bazen e, uygulamadan kaynaklı sorunlar yaşayabilirsiniz. Ve son olarak mikrofon kısmına görüntülü görüşme yapmak veya ses tarama yapmak için bunları aktif hale getirdiğinizde arkadaşlar şöyle tekrar bir WhatsApp'a girip bakalım. WhatsApp'a tekrar giriş yaptığınızda, hatta şöyle kapatalım. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi isimlerin yeniden geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.